Herkese merhabalar, günaydın da diyebilirim Kuşadası'ndan. Güzel bir gün var. Biraz rüzgarlı ama hava sıcaklığı yirmi yirmi bir derece şimdiden gösteriyor. Sabah kahvemi aldım, içiyorum. Sizinle kısa bir sohbet yapmak istedim. Onun için kameranın karşısına çıktım. Birazcık kendimizi eleştirmek istiyorum veya anlamaya çalışıyorum veya çıkarım olarak kendi çıkarımlarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok kötü günlerden geçiyoruz. Deprem bizi hepimizi sarstı. Beni de sarstı. Muhakkak bu ülkede, bu ülkenin fertlerinde sarsmayan kimse yoktur. Direkt dokunmuştur. Çünkü bizim demokratik yapımız karışık. Herkes her yerde yaşıyor akrabaları olarak diyorum yani. Benim bir akrabam Aydınlı olsam dahi hiç ummadığım yerlerde, hiç ummadığım şehirlerde ya görev yapmak için o şehirde yaşıyordur, başka şehirde yani, ya da akrabası vardır vesairesi vardır. Hepimiz biliyorsunuz Türkler olarak Almanya tutun Avrupa'da dahi dünyanın dört köşesinde yayılıyoruz. Yayılmış durumdayız. Bilsek de bilmesek de bu tarih boyunca böyle olmuştur. Kötü günler umarım çabuk geçer. Tarih boyunca Türk milleti çok kötü günlerden geçmiştir. Her zaman bu kötü günler bizim çimentomuz olmuştur. Bizi birleştiren olmuştur. Ve nitekim bu deprem de öyle oldu. Çok canlarımız gitti. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara şifa diliyorum. Hayatta kalan bütün yakınlarına sabırlar diliyorum. Hakikaten kötü günler geçiriyoruz. Bunda hepimiz hemfikirizdir. Bu deprem bizim hepimizin ruh halini bozdu ve bozmaya devam ediyor. Bunun travması belki yıllarca atlatılamayacak. O yüzden hepimiz sabırlı olmalıyız. Hepimiz hem öfkeliyiz hem üzgünüz. Duygularımızla hareket etmeyelim diyorum yani. Elbette insan duygularına yenik düşüyor. Hele biz Türk milleti olarak her şeyi duygularımızla yaklaştığımız için ve karar verdiğimiz için bu da bizim hem iyi tarafımız hem de zayıf tarafımız olarak görüyorum ben. Tarih boyunca bizler birçok devletler kurmuşuz, imparatorluklar kurmuşuz. Tarihimiz o yönden, devlet yönünden çok zengin. Hatta devlet kurma yapımız dahi bizim hiçbir ülkenin, hiçbir milletin sistemine benzemez. Çok iyi düşünülmüş veya tecrübelerle kazanılmış bir sistem kurmuşuz. O dönemlerin konjüktürüne göre düşünüyorum elbette. Millet ormanda yaşarken, ilkel olarak orman kanunlarıyla yaşarken bizler imparatorluklar kurmuşuz ve hala daha bu sistemi devam ettiriyoruz. Bilsek de bilmesek de bizler her zaman için bir devlete bağlı kalmamışız. Devletlerin hep yedekleri kurulmuş. Hala daha var. Yaşayan Türk devletlerini düşünün. Birçok bunları yedek olarak, yedek devlet olarak da düşünebilirsiniz. Sadece Türkler Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşamıyor devlet olarak, devlet sahibi olarak. Avrupa'da yaşıyoruz ama devletimiz yok mesela Avrupa'daki Türkler olarak. Ben bahsetmek istediğim Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan gibi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gibi devletlerden bahsediyorum. Hep bir yedeğimiz var. O yönden sistemimiz bence hala çalışmakta. Bu çalışması da iyi bir şey. Elbette o dönemin konjüktürlerine göre iyi şeyler yapılmış, iyi sistemler kurulmuş ama bunun elbette mükemmel olduğunu kimse savunamaz. Eksiklikler hep olacaktır. Ama bütün olarak baktığımızda bizler diğer milletlerden daha iyi devlet kurmasını bilen bir milletiz. Zayıf taraflarımız var. Güçlü taraflarımız böyle afetlerde, savaşlarda biz birleşiyoruz. Diğer milletler gibi o milletlerin verdiği tepkinin tam tersini veriyoruz. Bu bizi birleştirici yapıyor. Bizim genlerimiz biraz onlardan farklı. Düşünce zihniyetimiz onlardan biraz farklı. Dediğim gibi güçlü tarafı var, zayıf tarafı var bunların. Benim çıkardığım çıkarım şimdiye kadar elbette devlet konusunda çok güçlüyüz ama imparatorluklar kurmuşuz. Son Osmanlı'yı bakarak yaptığım çıkarımı söylemek istiyorum. Bu illa doğrudur demiyorum. Onu da belirtmek isterim. Ben sadece fikrimi paylaşıyorum ve soru soruyorum. Acaba böyle midir? Yaptığım çıkarım doğru mudur veya buna yakın mıdır diye yorumlarınızı elbette bekliyorum, saygı duyuyorum. Çünkü biz Türk milleti olarak devletler kurup devletler yıkmasını bileniz ama bir şekilde zayıf tarafımız mı, güçlü tarafımız mı, tarafımız bilemeyeceğim ama ikisinin arasında kaldığım için diyorum. Hem iyi tarafı var hem kötü tarafı da var. Hangisi üstün basıyor onu bilmiyorum. Biz başka milletlere özenmişiz veya entegre olmuşuz veya onlarla uyum sağlamışız. Bunun artıları da var ama bu özenme boyutuna gidince, geçince bize zarar vermeye başlamış diye düşünmekteyim. Öyle midir diye hem soruyorum hem düşüncemi söylüyorum. Çünkü hep biz, hepimiz şimdi dahi o genlerimizde kodlanan şey yaşıyor. Biz hep başka milletlere özenmeye devam ediyoruz. Devletimiz böyle çalışmıyor ama milletimiz özeniyor herhalde. Onu da bilemeyeceğim. Çünkü hep biz Avrupalı gibi olmak istemişizdir. Bu yüzyıllardır devam ediyor. En az iki yüz yıldır devam ediyor. Hep bir başka milletlere özenme yarışındayız. Mesela biz Asyalı olduğumuz halde bilmiyorum nedendir, nereden geliyor bu? Birçok aile, genç aileler, genç çiftler sorarsanız çocuklarının mavi gözlü, sarı saçlı olmasını isterler. Bunun sebebini nedir bilemedim. O Atatürk'ten mi ileri geliyor onu da bilemedim. Bu benim dikkatimi çekti. Bizim çoğunluğumuz sarışın değil elbette ama bu benim dikkatimi çekti. Çocuğumuzu dahi bir başkası gibi görünmesini istememiz benim dikkatimi çekti. Normal midir bu bilemeyeceğim. Hadi kız erkek, evlat erkek istenir. Onu bir dereceye kadar anlarım. O bile yanlış olsa dahi. Çünkü kız erkek diye Ayrım yapılmaması gerekmektedir. Bu özenti hala devam ediyor. Osmanlı'nın yıkılmasını da zaten öyle biz dayanaklandırıyoruz. Avrupa'ya özendiği için, hayran olduğu için bu yönetim kadrosu. O yüzden bu haldeyiz. O yüzden yıkıldı diyoruz. Bilemeyeceğim o kadar. Bunun gibi çok örnek çıktığı için ben bu yaptığım çıkarımı sizinle paylaşmak istedim. Bu kötü günlerden geçtiğimiz dönemde dahi sosyal medyada veya köşe yazılarında, satır aralarında dahi ben bu düşüncenin yaşadığını görmekteyim. Sanki bizde özgüven eksikliği var. Artık birbirimize güvenmiyoruz. Hiç güvenmiyoruz. Onun göstergesi olarak görüyorum. Çünkü görüyoruz ki sosyal medyada bu depremden sonra elbette bunlar öfkeyle söylenen, kızgınlıkla söylenen duygusal düşünceler ama biz fazla duygusalız. Duygusal karar vermeyi çok seviyoruz. Bir adım ilerisini fazla düşünemiyoruz. Anlık çözümler yarattığımız için ben öyle düşünüyorum en azından. Biz anlık çözümleri uzun vadede çözüm olmadığını anlayamıyoruz. Sosyal medyada görüyorum öfkemiz, sıkıntımız, üzgünlüğümüz bir şekilde bir yere yönlendirmeye çalışıyoruz biz. Artık güven olmadığı için müteahhitlere güven bitti. İnşaat firmalarına olan güven bitti. Emlakçılara da olan güven bitti. Zaten bunlar bitmişti. Tek tek ayakta olan güvenleri de depremle beraber yıkıldı. O güvenler de yıkıldı. Öyle olduğunu zannediyorum en azından. Sosyal medyada o güvensizliği biz dışarıdan tamir etmeye çalışıyoruz. İthal aynı hataları yapıyoruz yani. Hep başkasından almışız. Medet bekliyoruz, yarar bekliyoruz yani başkalarından. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda da benzer olmuş. Beklemeyi sevmiyoruz. Hemen şimdi istiyoruz çözümü. Hiç sabrımız yok. Elbette bilen insanlardan yardım isteyelim ama bizim kültürümüze uygun, bize uygun şeyleri seçmemiz lazım. Bizim bunları istememiz lazım. Biz gene başkasından yardım isteyelim ama bizim yönetimimizde olması lazım diye düşünmekteyim. Bütün her şeyi onlara havale edemeyiz. Belki o şekilde demek istemiyorlar ama örneğin bu müteahhitlere, inşaat firmalarına olan güven sarsıldığı için, yıkıldığı için sosyal medyada Japonlar bizim evimizi yapsın, binalarımızı yapsın diyerek paylaşımları var. Aynı hataları hep yapıp duruyoruz. Belki bütün sorun da bu. Onun farkında değiliz. Başkasına havale ediyoruz bu sorunlarımızı. Başkasından yardım beklememiz, belki o başkası bize uygun çözümler üretemiyor. Nasıl Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını İsviçre'den, İtalya'dan aldığı için belki üzerinde çalışılmıştır, bilemeyeceğim. Ama mükemmel, bize uygun olmadığını birçok kişiden duydum. Elbette Bunlar düzeltilmiştir ama sonuçta böyle bir sorunumuz var bizim. Şimdi Japonlardan medet umuyoruz. Japonlar bu işi biliyor diye düşünüyoruz. Japonlardan medet ummamız hata. Biz öğrenmeliyiz bunu. Bizler yapmalıyız. En doğrusu bu zaten. Hepiniz de bu fikrime katılacağınıza eminim. Çünkü Japonlar farklı bir kültür. Onların düşünce ve zihniyeti farklı. Biz Japonlar gibi yaşamaya hazır mıyız o zaman? Biz Japonlar gibi sağlam evimiz olsun istiyoruz. Almanlar gibi rahat yaşayalım istiyoruz. Japonlar fedakarlık yapıyorlar ama onların kültürü farklı. Çekmece gibi evlerde yaşıyorlar. Küçücük kağıttan evlerde yaşıyorlar. Biz bu fedakarlığı yapmaya hazır mıyız? Biz hem Almanlar gibi yaşamak hem Japonlar gibi sağlam evde evlerimiz büyük. Japonların yaptığı gibi sağlam evlerimiz olsun istiyoruz ama Almanlar gibi de büyük evlerde yaşamaya çalışıyoruz. Bedelsiz bir şey yok. Biz Türk gibi yapıp Türk gibi Türk kültürüne uygun yaşamasını öğrenmeliyiz. Geri dönmeliyiz yani bu zihniyete. Elbette biz yaşıyoruz, yaşamaktayız bu şekilde ama bir karma karışık bir kültür yapımız oluştu bu son yirmi otuz yılda anladığım kadarıyla. Türkiye Cumhuriyeti'nde kurulmuş olan derneklere, kurumlara dahi güvenmiyoruz. O yüzden zaten bu dışarıdan medet umuyoruz biz. Bunun yanlışlığını söylemek istedim. Çok yanlış. Kısa vadede bu çözüm olabilir ama uzun vadede maalesef çözüm değil. O bize başka şekilde hep fatura ediliyor. Cumhuriyet döneminde de bildiğiniz gibi savunma sanayimizi biz Amerikalılara havale etmişiz. Düştüğümüz durum bu. Kesinlikle bu başkalarından yardım, daha doğrusu olduğu gibi onlara havale etmek bizim yapmamız gerekenlerin yanlış olduğunu düşünmekteyim. Sizler de aynı fikirde misiniz bilmiyorum. Dediğim gibi bu özentiyi bizim bir şekilde bitirmemiz lazım. Biz yapmalıyız. Bize bizden başka kimse yardım edemez. Bu formülü bizim aklımızdan çıkarmamamız lazım. Tarih boyunca bu formülle yaşamalıyız. Önümüzdeki dönemler dahil. Tarih boyunca da böyle yaşadık. Hep kendimiz yaptık bu imparatorlukları, kendimiz kurduk. Bazı yerlerde eksikliklerimiz olmuştur ve bunlar da olur. Son dönemde devleti iyi kuruyoruz ama bu defa halkı ihmal ettiğimiz için, halk ve devlet birbirinden uzaklaştığı için orada eksikliğimiz var. Güvensizlik oradan ileri geliyor. İşte bu güveni inşa bir şekilde etmeliyiz. Çözüm başkalarından yardım beklemek değil. Yani biz eğitim sistemini beceremiyoruz diyerekten eğitim sistemini bile başkaları gelsin kursun diyoruz. Bu adam bedelsiz bir şey sana yapmaz. Zaten dünyanın kanunu budur. Biz ne kadar akraba da olsak, kardeş de olsak birbirimize dahi bedelsiz bir şey yapmıyoruz. Sonuçta ucuz yapıyoruz olabilir ama bedelsiz değil. Onu anlatmaya çalışıyorum. Biz kendimize dönmeliyiz yani. Siz de benimle aynı fikirdeyseniz veya değilseniz yorumlarınızı bekliyorum. Bence Dışarıdan değil de yardımı içimizde aramalıyız. Dışarıda değil de yardımı içimizde aramalıyız. Yaparsak biz yaparız. Başkasının yaptığı bize uygun olmaz. Bu mantığı burada da görüyorum ben. Mesela bir inşaat yaptırıyor, bir şey yaptırıyor birisi. Olduğu gibi biz ustaya havale ediyoruz onu. Ustadan ne istediğimizi söylemiyoruz. Usta yapıp bittikten sonra ustaya diyoruz ki ben böyle bir şey istemedim. Başta biz bunu ne istediğimizi konuşmuyoruz. Ondan sonra diyoruz ki ustaya, usta bilmesi lazım, ben niye bileceğim? Hayır, usta yapmasını bilir. Sen ne yapılmasını bileceksin. Yaptırmak istiyorsun, onu bileceksin. Usta o zaman bildiği gibi yapar. Usta ne yapar? En kolayını yapar, en ucuzunu yapar, en pratiğini yapar, en adisini yapar. Daha çok para kazanmak için en iyi bildiğini yapar. O yüzden ilk başta bizim ne istediğimizi bilmemiz lazım. Biz Japonlardan istemiyoruz eğitim sistemini korumalarını. Japonlar gelsin istemiyoruz bizim binalarımızı yapmasını. Onlardan yardım alırız elbette ama o ayrı konu. Teknolojiyi, bilimi alırız ama biz yapmalıyız. Almanlar gibi olmak istiyoruz. Daha doğrusu o standartlara erişmek istiyoruz ama onu da gelip Almanların yapmasını istememiz abes oluyor yani. Biz yapacağız. Biz örnek alacağız. Biz uygulayacağız onları. İşte burada her şey kilitlenip kalıyor bence. Düğüm burada. Bu düğümü nasıl çözeceğiz? O konuda hiçbir fikrim yok. Keşke düğüm olsa, basit anlattığım gibi o düğümü açarız, işler yoluna girer. Düğüm çok karmakarışık olduğu için onu çözmek de belki yıllar ve yıllar alacak. İlk önce bizim sorunlarımızı başkasına havale etmekten vazgeçmemiz lazım. Bunu sosyal medyada görünce üzülüyorum. Bir sonraki videomda görüşelim diyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Biz yaparız ve en iyisini de yaparız. Hepimiz de biliyoruz. Çünkü biz öyle bir özelliğimiz var. En iyisini Japonlardan daha iyi, Almanlardan daha iyi yapabilecek bir kapasiteye sahip milletiz. Çünkü görüyorum ben, Japonlar belli başlı işleri iyi yapıyorlar, o kadar. Bizim gibi pratik zekalı değiller. Biz pratik zekamızı iyi yönde kullanmalıyız. Neyse, videomu bitirirken yeni bir videoya başlamış gibi oldu. Sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Tekrar depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar ve bütün Türkiye'ye de sabır diliyorum. Görüşmek üzere.